Türkiye'nin ortak alanı.
Siz uzun yıllardır Alman perakende sektöründe iş yapıyorsunuz. Sizi biz tanıyoruz. 4 tane de Rewe marketi işletiyorsunuz. <clears throat> Tanımayanlar için kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Şahin Karaaslan. Almanya'da yaşıyorum. Heidelberg kentinden. Söylediğiniz gibi 4 Rewe marketi işletiyorum ve Delikatessa markanın sahibiyim.
Teşekkür ederim. Siz uzun yıllardır hem Alman sektörü içerisindesiniz hem de etnik pazarı izliyorsunuz. Türk marketlerini izliyorsunuz. Sizce Türk marketleri ile Alman marketleri arasındaki en önemli farklar nedir?
Şimdi en büyük farkı Alman marketleri bütün halka hitap ediyor. Türk marketlerinin en büyük farkı helal et ve fırın ürünlerinin olması büyük bir farklılıktır. Bunlar tabii Almanya'da, Alman marketlerinde yoktur. Özellikle helal kasap bölümü kesinlikle şu anda hiçbir Alman marketinde yoktur. En büyük farklılığı budur.
Alman marketleri neden helal kasap bölümü oluşturmuyor?
Bunu kendi tüketiciden çok çekindiği içindir. Yani siz bırakın helal kasap yapması, helal bir ürün bile kendi marketine koyması ve reklam yapması bile sakıncalı görüyor. Yanılmıyorsam 3 sene önce bazıları buna bir deneyimde bulundular. Sosyal medyada bayağı büyük bir tepki çektiler. Bu Almanya'da böyledir. Tüketiciden çekindiği için şu anda yapamıyorlar. Tabii bu şu anki nesil içindir. Yani önümüzdeki nesil belki değişebilir. Ama siz Kanada'ya giderseniz aynen ulusal marketlerinde büyük helal kasap bölümünü görebilirsiniz. Çünkü oradaki halk alışmış. Ama Almanya'da öyle değil. Almanya'da biraz sürecek.
Evet, galiba Fransa'da da Fransız marketlerini ziyaret ettiğimde ben orada da 7-8 metre, bazı yerlerde 10 metre helal bölümü var. Almanya'da da yavaş yavaş olacak diye tahmin ediyorum. Rewe marketlerin bazı ürünlerinin arkasında helal sertifikalı olanlar var. Sattığını gördüm. Bu herhalde bir başlangıç olarak zamanla da gelişecektir diye tahmin ediyorum.
Yani dediğimiz paket yavaş yavaş bile satıyorlar, bile sessizce diyelim. Ama böyle fazla reklam yapmadan hele hele şu kasap bölümünü şu anda kesin olarak söz konusu olacağını bile tahmin etmiyorum.
Evet.
Yani böyle siyasi olarak da Almanya baktığınızda sağcılar ne kadar güçlendiğini görünce buna hiçbir zincir cesaret edemez.
Anladım. Sizce Türk marketçiliği nereye gidiyor? Burada son dönemlerde büyük gelişmeler var. Dijital değişim deniliyor. Zamana uygun şekilde marketlerin gelişmesi gerekiyor. Bu anlamda nereye gidiyor ve siz bu sektörü izleyen birisi olarak ne tavsiyelerinde bulunabilirsiniz?
Şimdi eskiden biz Mehmet amcanın dükkanı diyorduk. 89'da Almanya'ya geldim. Küçük sebze bölümü, kasap, hepsi küçük, peynir bölümü. 89'da gidip hatta video kasetleri bile orada kira alıyorduk. Televizyon izliyorduk. Yani Türk filmlerini izliyorduk. Televizyon o zaman yoktu.
Evet.
O zaman Mehmet amcanın dükkanıydı. Sonradan Türk marketi oldu. Bildiğimiz şekilde. Ama geleceğini soruyorsanız artık Türk marketi bile yeterli değildir. Niye? Şu ülkeye bir sürü etnik insanlar girdi. Yani bu Araplardan olsun, Afgan olsun, Hindistan insanları olsun, Afrikalılar olsun, Müslüman ülkelerden gelen bir sürü insanlar var. Yani Mehmet amcanın dükkanından, Türk dükkanından tut artık geleceği etnik market dememiz lazım. Yani oraya bir isim yazacaksınız. Artık sadece Türk insanlarına hitap etmeyeceksiniz. Bunu etnik olan insanlara hitap edeceksiniz. Bu insanlar ulusal marketlerinde bulunmadığı ürünleri gelip sizden alabilir ve özellikle dinine bağlı olan, özellikle helal ürünleri gelip sizden alacak. Yani onun için etnik demeniz daha uygundur. Yani geleceği ben orada görüyorum. Niye? Çünkü Alman marketine belki pek güvenemediği için bu et helal değildir ya da bu ürün helal değildir. Fırından tutun, hazır yemekten tutun ta en önemlisi kasaba kadar Almanlar güvenmeyebilir, etnik markete gidebilir. Yani bu oraya gelmesi için Türk olması gerekmez. Bir Pakistanlı, bir Arap'la gelecek. Yani gelecek bunu gösteriyor. Ona göre bizim market işleyen iş adamları çoğu bunun farkındalar. Yani bir sürü marketleri geziyorum biliyorsunuz. Sadece Alman değil, Türk marketleri de geziyorum. Hakikaten de şu anda bile bunu iyi yapan çok güzel örnekleri var. Çoğu değil ama var. Yani bir yeni dönemin başındayız.
Ümit edelim ki zamana uygun şekilde internasyonel çeşitleri çoğaltıp herkese hitap edecek şekiller oluşsun marketlerde.
Yani geleceği yani yalnız öyle olur yani sadece artık Türklere önerirseniz şansınız zayıf olur.
Burada
Çünkü Türk piyasası güçlüdür, büyük piyasadır, doğrudur. Ama biliyorsunuz artık Türkler bile fazla çocuk yapmıyorlar. <laughs> Gittikçe de tabii o konuda <laughs> nüfus azalabilir.
Evet.
Bunu kapatmak için Arap, başka Müslüman ülkelerinde de eklemek zorundalar.
Evet. Peki Alman perakende sektörünün etnik ürünlere ilgisinin nedeni nereden geliyor acaba? Son dönemlerde Alman perakende sektöründe farklı ürünler görmeye başladık. Önceden olmayan ürünler. İşte Türk ürünleri ağırlıklı olmayla beraber Balkan ürünleri, Asya ürünleri. Buna neden gerek duyuyorlar?
Çünkü para kazanmak istiyorlar. Alman piyasası diyor ki bu ulusal marketler diyor ki orada büyük bir pasta var. Yani 10 milyardan fazla eurodan konuşuyoruz. Diyor şu anda biz o pastadan hiç faydalanmıyoruz.
Hı hı.
Kendi ülkemizden diyor o pastadan bir bölümünü biz de almak istiyoruz. Biz de oradan para kazanmak istiyoruz. Bu konuda emin olabilirsiniz. Alman marketler zinciri, yani ulusal dediğimiz zincirler hangi firmaysa önemli değil. Önümüzdeki yıllarda şu dediğimiz etnik sektöre, etnik ürünlere el atacaklar. Yani biliyorsunuz bazı şirketler yılda bir defa Türk haftasını yapıyorlar. İşte İtalyan haftası ve Arap haftasını. Bu böyle kalmaz. Yani bir haftadan tut artık bunu süreklilik olarak rafta bulunmasını bir çaresini bulacaklar. Niye? Çünkü diyor ki bu etnik markete gidenler bize gelsinler. Zaten çoğu bize geliyor. Bizde bulunmadıklarını gidip oradan alıyor. Diyor ki biz madem ki bizde yoktur, biz de o ürünleri de kendi rafımıza koyalım. Oraya hiç göndermeyelim diyecekler. O konuda emin olun, bütün şirketlerin şu konuda bu konuyla ilgili çalışmaları vardır. Yani etnik sektöründen ne kadar pay alabilirim diye.
Yani önümüzdeki günlerde, senelerde daha çok ürünleri Alman perakende sektörü satacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu sadece yani etnik sektör diyorum. Türk sektörü demiyorum. Etnik sektörü diyorum. Yani önümüzdeki senelerde gittikçe Alman ulusal marketlerin raflarında Türk ürünleri, Arap ürünleri, Asya ürünleri, Polonya ve Adria dediğimiz eski Yugoslavya ürünlerini göreceksiniz. O konuda hiç şüpheniz olmasın.
Burada Türk marketçilerine büyük iş düşüyor.
Kesinlikle ama Türk marketlerini de küçük düşürmemek lazım. Şu anda Almanya'da bir savaş var. Yani ulusal marketçiler savaşı ve etnik marketler savaşı diyelim. Türk marketleri demeyelim.
Evet.
Bunlardan birisi kazanacak. Ya Alman sektörü etnik sektörü kendine alacak, ona göre bir konsept yapacak. Yani şu anki müşteri nasıl etnik sektöre gidip alışveriş yapıyorsa artık ulusal marketlerde o ürünleri alacak. Türk ve etnik marketlere gitmeyecek. O zaman ulusal marketler bunu kazanır veya etnik marketler kendilerini geliştirecekler. Artık bu dijitalden tut, raf sisteminden tut, kasa sisteminden, eleman politikasından, ürün çeşitlerinden ve onlar kazanacaklar. Yani açık bir mücadeledir bu. Yani illa ki o ve o kazanacak diye bir şey yok. Ama gördüğüm kadarıyla birkaç güzel marketi gezdim. Türk marketleri, yani sahibi Türk, aslında ismi etnik market olması gerekiyor. Sahibi Türk olmasına rağmen. Niye? Çünkü bakıyorsunuz Polonya ürünü, Hırvat ürünü, diyelim ki Yunan ürünü, İtalyan ürünü, yani bir sürü ülkelerin Arap ürünü, Asya ürünü var. Geleceği ben orada görüyorum. Yani kendinde yani desek ki ben artık etnik marketim, Alman marketinden bulamadığını benden bulabilirsin. Hatta Alman marketlerinde hızlı giden ürünler, diyelim ki Nutella gibi ve Capri-Sonne gibi hızlı giden ürünler, onlar da bende vardır. Bunu da bende alabilirsin. O zaman tüketici için daha da bile fazla atraktif olabiliyorsunuz. Yani artık öyle bir savaş başlayacaktır. Şu anda biz bu mücadelenin başındayız.
Evet. Zaten burada bazı Türk marketleri çok olmasa da çok internasyonel ürünler satıyorlar. Benim de ziyaret ettiğim marketlerde 20-25 farklı ülkenin ürünlerini satıyorlar. Tabii ki bu tamamıyla o marketlerin daha çok ziyaret edilmesine neden oluyor. Siz Rewe marketlerinde, kendi marketlerinizde de farklı Türk ürünleri satıyorsunuz. Bu anlamda şunu sormak istiyorum. Türk toptancıları Alman marketlerine hizmet edebiliyor mu? Bir Alman toptancının hizmet edebildiği gibi düzenli, sistemli, zamanında ürünü yetiştirme konusu olsun bu gibi konularda.
Şimdi biz kendim 4 tane Rewe marketim var. Bunu da tabii düşündük.
Bazı Türk toptancılarla eskiden çalıştık, çalışmadık değil. Rewe olarak. Tabii orada bir sıkıntıya girdik. Sıkıntılarımız nedir? Mal gelemiyordu. Mal geldiği zaman da hiç raflarımızda olmayan ürünler bile gönderiyorlardı. Şimdi siz de biliyorsunuz bizde kasa sistemi var. Hepsi barkodlu. Daha önce bu ürünler barkodlu kasa sistemine geçiremeyince ne oluyor? Ne etiket basabiliyorsunuz, ne kimse fiyatı da bilmiyor, kasadan geçmiyor. Telefon açıyorsunuz. Siz bu ürünü niye gönderdiniz? Ya abi idare et işte, vallahi tek ürün yoktu, biz bunu gönderdik. Ya Allah Allah ya bu nasıl bir anlayıştır? Siz nasıl bile yaparsınız? Bakınız kasada bir sürü kuyruk var. Ürün kasadan geçmiyor. Gelip fiyatı soruyorlar. Kimse fiyatı bilmiyor. Bazen fiyatın altında bir fiyat söyleniyor, gönderiliyor. Siz ne bile bir şeyler yapıyorsunuz? Abi kusura bakma, başka zaman dikkat çekeriz, artık yapmayız. Ya diyorum ki sıkıntı yok. Sizin güzel ürünleriniz varsa önce bize bildirin. Fiyatı anlaşırız. Alış fiyatı, satış fiyatı kasamıza geçiririz. Hiç sıkıntı yok. Ama bizden habersiz lütfen ürün göndermeyin. Şimdi Volkan Bey, bir Alman marketçisi olarak baktığımda o firmaları tabii her zaman hepsini çıkarttık. Bir defa değil, iki defa değil, üç defa değil, dört defa değil. Hiç bundan öğrenmediler. Hep gönderdiler. Ya raf boştu. Biliyorsunuz bir marketçi için marketçi arkadaşlar bilirler. Raf boş olunca çok, çok kötüdür. Çünkü siz o rafın kirasını ödüyorsunuz. Görünüş içinde çok çirkin, kötüdür. Kızıyorsunuz. Erken göndermiyorlar. Geleceğim diyorlar, gelmiyorlar. Geldikleri zaman da bakıyorsunuz eksik olan mal yok. Onun yerine yeni ürün gönderiyorlar. Haberiniz olmadan. Tabii siz de gece gündüz markette değilsiniz. Size haber de vermiyorlar. Yani bu işte bu ürün geldi de haberiniz olsun da bunu kasaya alın. Rafa koyuyorlar, gidiyorlar. Lieferschein yani faturayı bırakıp gidiyorlar. Memnun olmadığımız için işte onun için bu onlardan ayrıldık yani. Yok, kusura bakmayın, siz bizde bayağı sıkıntı yaratıyorsunuz. Sizinle çalışamayız. Yani tabii bunlar hepsi Rewe'nin üzerinden olmuyordu. Direkt tanıdığımız arkadaşlardı. Biraz destek olun biz de belki biz Rewe zincirine girebiliriz diye. Bu amaçla kendilerine destek olmaya çalıştık ama olmadı yani. Yani sistem yok. Yani bir işin arkasında sistem olmayınca, kurumsallaşma olmayınca olmuyor. Hepsi böyle geçici, hepsi idareci. Bugünü kurtarayım diye öyle ticaret yapılmaz. Hep geçici.
Evet, <clears throat> maalesef bu sorunu yaşıyoruz.
Siz bir perakendeci olarak bir marka oluşturdunuz. Bir perakendeci olarak oluşturduğunuz bu markayı da Alman sektörüne satmak istiyorsunuz. Tabii ki etnik pazara da satmak istiyorsunuzdur mutlaka. Ama bir perakendeci olarak ürünleriniz de ağırlıklı olarak hep etnik sektörde satılan ürünler ve Mediteran ürünler. Buna neden bir eksikliği mi gördünüz yoksa neden böyle bir perakendeci, Alman perakendeci olarak Almanlara farklı ülkelerin ürünlerini satma gibi bir marka oluşturdunuz kendinize? Onu merak ediyorum.
Şimdi işin açıkçası Delikatessa firmasını kurdum, patentini de yaptım. Bu işe niye girdim? Yani girmemin sebebi bizim rakipler, yani şu anki rakipler diyelim yani bize o zaman malı gönderenler var ya, onlara muhtacım, onlara teşekkür ederim bu sektöre girmişsem. Çünkü niye girdim? Biraz önce dediğim gibi ya ürün göndermiyorlar ya yanlış gönderiyorlar. Raf boş kalıyor. Raf çalışması çok kötü. Niye kötü? Raflar boş. Ürün gönderilmiyor. Bazı ürünler haftalarca sipariş kendimiz verdiğimiz halde ürün gelmiyor. Ya kendi kendime diyorum ki bu kadar zor mu acaba ürün gelmesi? Yani sonuçta müşteriyi memnun etmeniz lazım ve sonuçta siz de para kazanıyorsunuz ürün satarsanız. Delikatessa markasını 2008'de patent yaptım. Ta o zaman hayallerim vardı ürün yapmaya. Ama bir sürü Rewe marketlerini açtım. Bir de bir sürü tamir, yenilik deyince bir sürü zaman geçti. Dönem geldi artık dedim bu işin o zaman manası yok. Artık bu işe el atmanın zamanı gelmiştir. Onun için Delikatessa markasını kurdum. Mediterran ürünleri. Şu anda Alman sektöründe, biz Alman sektöründe başladık. Çoğu Türk sektöründe başlıyor. Ben ters yoldan girdim. Türk sektöründen başlamadım. Alman sektöründen başladım. Biliyorsunuz Alman sektörü ne kadar zor olduğunu siz çok iyi bilirsiniz Volkan Bey. Yani bu büyük ulusal zincirlere girmek, sistemleri, bir sürü beklentileri var. Onları yerine getirmeniz lazım. Yani bu işler parayla olmuyor. İşte benim param var, ben bu büyük şirkete gireceğim. Benim Türkiye'de büyük markayım da şu büyük şirkete gireyim diye öyle kolay olmuyor. Bunu siz de biliyorsunuz. İlk önce onlardan başladım. Alman zincirlerinden. Şu anda Alman zincir marketlerinde bayağı başarılıyız. Siz de takip ediyorsunuz.
Evet.
Çok iyi olduğumuz için o başarıyı şu anda Türk sektörüne de yansıtmak istiyoruz. Türk sektörüne şu anda gittik. Aynı başarıyı Türk sektöründe de görüyoruz. Yani bir sürü Türk marketlerinde de şu anda varız.
Şu anda belki bilmiyorum, siz Türk dizisini takip ediyor musunuz, izlemiyor musunuz? Biz şu anda Çukur'un da ana sponsoruyuz. Yani amacımız sadece sahaya inmek değil, marketlere. Bunu tabii televizyon, Instagram, Facebook, bu sosyal sayfalarla bunu desteklemektir. Yani o konuda hedefimiz büyük. Büyük marka olmak. Sadece biz Türk, Alman sektörüyle çalışmıyoruz. Konseptimiz multi-channel dediğimiz multi-channel konsepti. Yani bu dijital dediğimiz web shop. Kendi internet sayfamız var. Dünya mal satıyoruz. Perakende olarak. Yani siz Afrika'da da bile olsanız, Türkiye'de bile olsanız bizim sayfamızdan ürün siparişi verebilirsiniz tüketici olarak ve eBay üzerine ve Amazon üzerine. Başka ülkelerle şu anda mal gönderiyoruz. Sadece Almanya için değil, export dediğimiz ihracat da yapıyoruz ve başkalarına da private label de yapıyoruz. Diyoruz ki biz bu paketi hepsini tamamlayacağız. Burada bir eksiklik gördük ve malı da zamanda malı da zamanda teslim edeceğiz. Bunu da söyleyeyim, şu anda yani en azından bana söylenen bilgilere göre Almanya'da Türk şirketi olarak etiket çalışmaları olsun hiç ceza yemeyen tek şirketiz yani. Çünkü niye? O konuda çok hassas olduğumuz için kalite konusundan, etiket konusundan bunlar bizim için önemli noktalardır. Görünüş, itibar. Diyoruz ki paramız gitsin Robert Bosch'un dediği gibi ama itibarımıza sahip çıkalım. Bunlar bizim için önemli noktalar.
Teşekkür ederim. Bu çalışmalarınızı da ben de izliyorum tabii ki. Bayağı kısa sürede başarılı çalışmalarınız oldu. Alman marketlerinde de görüyorum. Rewe'de olsun, Edeka'da olsun. Sadece Rewe, Edeka'da değil, diğerlerinde de var. Çok ilginç buluyorum ben bunu. Yani 20-30 yıldır Almanya'da olan bizim Türk markalarımız ve şirketlerimiz var. Bunlar içerisinde profesyonel olan iki tane Alman sektörüne satan markamız var. Normalde çok daha fazla olması gerekirken birçok sorun yaşıyorlar Alman sektörüne mal satmak için. Siz bu anlamda son yıllarda gelip hızlı şekilde sektöre satış yapabilme gücüne sahip olmak tabii ki bir başarı hikayesi bence. Ve bu da disiplinli ve Alman disiplininden kaynaklanan çalışmaların da çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bize bir sürü tedarikçi geliyor, diyor size ürün verelim. Biz tabii soruyoruz sizde IFS ve BRC sertifika var mı? İkisinden biri. Yok diyor abi ama size ucuza vereceğiz. Ben diyorum ki yok. Biz ucuz istemiyoruz ki. Biz en iyisini olmak istiyoruz. Yani bunu tabii markete de gidiyoruz. Marketçiler diyor ki bizim sahadaki arkadaşlar Diyor ki patron işte falan filan markete gittik. Diyor ki o falan filan firma daha ucuza veriyor. Dedim sen onlara selamlarımı söyleyin ki söyle biz en ucuzu olmak istemiyoruz ki. Biz en iyisini olmak istiyoruz. Bizim hedefimiz en ucuz olmak değil ki. Yani EFS ve BRC sertifikası olmayan fabrikalarla biz görüşemeyiz. Bizim hazırladığımız bir soru kataloğumuz var. İlk önce onu onlara gönderiyoruz. Dolduruyorlar. EFS ve BRC olmayınca diyoruz ki Allah razı olsun bu defa olmadı. İnşallah başka zaman belki çalışma şansımız olur. Yani kalite, sertifikat, devamlılık bizim için çok önemlidir. Disiplin özellikle. Yani sonuçta müşteri bir delikatesse ürünü raftan aldığı zaman diyeceğiz ki bu ürün kontrol edilmiş, ben bu ürünü rahat yiyebilirim. Bunu demesi lazım. Bu bizim için çok önemli ve bizim en başarılı unsurumuz da budur yani.
Evet, buradan Türk markalarının çok büyük örnek alması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Türkiye'deki markaların EFS ve BRC konusunda ne kadar hassas olması gerektiği ortaya çıkıyor. Dünyaya mal satılması isteniyorsa bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Son olarak şunu sormak isterim size. Etnik pazara gelişimini, geleceğini nasıl görüyorsunuz? Gelişimini demeyelim de etnik pazarın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Çünkü dijitalleşme işin içerisinde sektörün kendi dinamikleri var, yenileniyor. Avrupa'daki insan sayısı yükseliyor ve etnik pazar ürünlerine aslında ilgi de çoğalıyor. Siz şu var olan etnik sektörün geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Volkan Bey, yani geleceğini sorarsanız geleceği çok parlak. Niye parlak? Çünkü Avrupa'da ve Almanya'da yaşayan bir sürü yabancı insanlar var. Yani hemen hemen bütün ülkelerden yaşayan insanlar var. Ayrıyeten bu ülkelerin insanları gidip bizim memleketimizde tatil yapıyorlar. Yemek yiyorlar, geziyorlar, görüyorlar. Bunu görünce de aynısını tabii Almanya'da yemek ister, içmek ister. Bunun da etkisi çok vardır. Yani bizim insanlar akıllıca davranırlarsa bu pastadan büyük bir bölümünü sahip olabilirler. Ama biraz önce dediğim gibi Alman ulusal marketler zinciri bunu sadece etnik pazara bırakmaz şu anda. Yani diyor ki etnik pazarı büyük bir pasta. Ben şu anda bu pastadan hiç faydalanmıyorum. Bu pastadan ben de istiyorum diyor. Etnik pazarı güzel bir konseptle Bunu engelleyebilir. Güzel bir konseptle. İyi danışmanlık yapacaklar. Raf sistemini değiştirecekler. Ürün çeşitini değiştirecekler. Bilgisayar sisteminden tut. Yani şimdi Türk marketlerini diyelim ki bir sorduğunuz zaman geziyoruz. Yani sanki böyle ne diyelim küçük futbol klasından tut Champions League'e kadar o kadar farkı büyüktür. Yani bazı marketlere gidiyorsun, raflar berbat, etiket yok, ürünler yerde, tarihi geçmiş ürünler. Allah Allah diyorsunuz ki bunlar nasıl para kazanıyorlar? Bazen Türk marketlere gidiyorsunuz ki Alman marketlerinden daha güzeller. Raf sisteminden tut, sebze meyve bölümü, kasap bölümü, normal raf sistemi, kasa sistemi, acayip çekici ışıklandırmasından tut, bilgisayarından tut, süper profesyonel çalışıyorlar. Yalnız hani diyorlar ya işte birkaç gülle bahar olmaz ya. Yani Almanya'da böyle 10-20 kişinin iyi iş yapılmasıyla etnik sektör kurtulmaz. Yani bunun çoğu bunu yapması lazım ve yatırım da yapmaları lazım. Yani size bir örnek vereyim. Biz bir tane Alman marketini açarsak diyelim ki 1500 metrekare diyelim. 1500 metrekare güzel bir market yapalım desek Wanzl'la firmasıyla ve Eichinger'la soğutucuyla çalışsak ürünleriyle birlikte hazır en az 2,5 milyon yatırım gerekiyor bir market için. Satış alanı diyelim ki 1500 metrekare ve deposuyla dahil 2100 metrekare diyelim. Bizimkiler çoğu gidip Almanların discount ve başka marketlerin kapattığı yerlere eski rafları alıyorlar, buzdolapları alıyorlar. Öyle konsept olmaz. Yani yatırım yapmaları şart. Aynı markette yenilediğiniz zaman rahatlıkla %20 ciro artışı yapabiliyorsunuz. Aynı markette. Sadece konsept yenilediğiniz için bunu yapabiliyorsunuz. Bunu bizim insanlarımız alışması lazım. Bu gerekiyor. Yani birkaç gülle bahar olmaz.
O zaman daha çok iyi olan marketleri örnek alarak, işini profesyonel yapan Türk marketlerini örnek alarak diğerleri de onları izleyerek kendilerini yenilemeleri gerekiyor ki çoğalma olsun.
Bu olacak inşallah. Yani çok umutluyum. Yani gezdim, konuştuğum kişilerle inan ki umutluyum. Yani bizim insanlarda bile bir değişme havası var. Yani. Böyle bir rüzgar var. Hissediyorum.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Süremiz de çabuk bitti. Son olarak sözlerinizi alayım, ondan sonra da kapatalım.
İlk önce size de teşekkür etmek isterim. Umarım bizim etnik sektörde çalışan arkadaşlar En azından kendi marketlerine bakarak gene düşünebilirler. Acaba şu anki 21. yüzyıldayız. Marketin bu dönem için uygun mu, uygun değil mi diye en azından düşünür ve bunu demesi lazım. Benim marketim önümüzdeki 10 sene için hazırlıklı mı değil midir diye bunu kendine sorması lazım. Bunu kendine sorduğu zaman inan ki güzel işler yapacaktır. Yani kendi kendine o fikrin üzerine gelecek, ben burayı değiştirmem lazım diye diyecek.
Evet. Zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bilgilendirici bir görüşme oldu. Bütün izleyicilerimize de buradan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selamlar efendim.
Sizler de. Selamlar.
Güle güle.